Her gün fark etmeden damarlarımızın içinde küçük küçük tıkanıklıklar oluşabiliyor. Çoğu zaman bunu hissedemiyoruz ve ne yazık ki doktorlar da genellikle iş ilerlediğinde konuşuyor. Oysa doğadan gelen güçlü bir içecek kalp hastalığı riskini doğal yollarla azaltmaya destek olabilir. Bugün size bunun arkasındaki bilimi ve çoğu kişinin pek bilmediği gerçekleri sakin sakin anlatacağım. Bir sonraki kan tahlilinizi yaptırmadan önce bu bilgileri bilmenizi istiyorum. Çoğu insan damar tıkanıklığını yaşlanmaya, genetiğe ya da şansa bağlar. Oysa asıl sessiz tehlike yaş değil, kolesterol bile tek başına değil, damarların iç yüzeyinde oluşan iltihaplanmadır. Şimdi size iç yağlanmayı azaltmaya, vücuttaki iltihabı düşürmeye, insülin duyarlılığını arttırmaya ve ApoB, CRP trigliserit, açlık şekeri ve insülin gibi göstergeleri dengelemeye yardımcı olabilecek bilimsel çalışmalara dayanan 5 içecekten bahsedeceğim. Aynı zamanda damar onarımını ve nitrik oksit üretimini destekleyerek kan akışına da katkı sağlarlar. Bunlar kulaktan dolma öneriler değildir. İnsanlar üzerinde yapılmış çalışmalarla desteklenen güçlü metabolik desteklerdir. Şimdi yavaş yavaş ilkine geçelim. Birinci içeceğe ben nar destekli damar onarım içeceği diyorum. Evet, sözünü ettiğim şey nar suyudur. Ama market raflarında gördüğünüz şekerli şuruplardan değil. Gerçekten şekersiz, %100 nar suyundan yaklaşık 4 ile 8 ons arasında bir miktardan söz ediyorum. Şaşırtıcıdır ki bu konuda yapılmış önemli bir çalışmayı çoğu kişi, hatta birçok doktor bile bilmez. Bu çalışma 2004 yılında yayımlandı. Araştırma İsrail'de yapıldı ve şah damarında daralma olan kişiler bir yıl boyunca her gün bir ons nar suyu içti. Sonuçlar gerçekten dikkat çekiciydi. Damar duvarlarının kalınlığı %30 oranında azaldı. Sistolik tansiyon değerleri %12 düştü. Oksitlenmiş LDL denilen zararlı kolesterol parçacıkları %90 oranında azaldı. Aynı zamanda vücudun antioksidan kapasitesi belirgin şekilde yükseldi. Bu damar plaklarında gerilemeye işaret eden önemli bir bulguydu. Peki bu etki neden oluşuyor? Narın içinde punikalagin adlı güçlü bir bileşik bulunur. Bu madde oksidatif stresi azaltır, oksitlenmiş kolesterolü düşürür. Ayrıca nitrik oksit düzeyini yaklaşık %23 artırır. Nitrik oksit damarların gevşemesine yardımcı olur, kanın ve besinlerin daha rahat akmasını sağlar. Bunun yanında CRP ve IL-6 gibi yaygın iltihap göstergelerinin de azalmasına katkı sağlar. Aynı zamanda insülin duyarlılığını da artırır. Bu da vücudun yağı daha rahat yakmasına yardımcı olur. Şimdi bu ilk içeceği nasıl hazırlayacağınızı sakince anlatayım. Önce 4 ile 8 ons arasında mümkünse organik %100 nar suyu alıyorsunuz. Bunun içine 8 ons su, bir yemek kaşığı elma sirkesi, yarım limonun suyu ve bir tutam kaliteli tuz ekliyorsunuz.
Hepsini bir bardakta güzelce karıştırıp içiyorsunuz. En iyi zamanı da sabah ilk öğünden hemen öncesidir. Bu içecek vücutta hem metabolizma hem de kalp damar sistemi için güçlü bir etki başlatır. Şimdi ikinci içeceğe geçelim. Bu arada ben kendi kullandığım ürünleri de tarif ederken söylüyorum. İkinci içecek. Özellikle kahve sevenler için güzel bir haber. Şu anda ben de bu içeceği içiyorum. İçinde kaliteli kahve, kaliteli zeytinyağı, doğal yayık tereyağı ve deniz tuzu var. Şimdi içinizden şu geçiyor olabilir. Bu karışımın tadı nasıl olur diye düşünebilirsiniz. Açık söyleyeyim, beklediğinizden çok daha güzel bir tadı var. Peki bu yağlı kahve neden damarlara iyi geliyor? Kaliteli organik küf içermeyen bir kahve çekirdeği bol miktarda polifenol içerir. Bunlardan biri de klorojenik asit dediğimiz maddedir. Bu tür kahvelerin genel ölüm riskini azalttığı damar, iç yüzeyini desteklediği nitrik oksit üretimini artırdığı tansiyonu ve CRP gibi iltihap göstergelerini düşürdüğü gösterilmiştir. Aynı zamanda insülin duyarlılığını artırarak yağ yakımına da katkı sağlar. Yapılan bazı çalışmalarda kaliteli kahvenin tip 2 diyabet riskini %40'lara varan oranda azalttığı da görülmüştür. Şimdi kahveyi zeytinyağı, tereyağı ve tuzla birlikte kullanmamızın sebebine gelelim. İyi kalite bir zeytinyağı içindeki polifenoller sayesinde damar yapısını destekler. İç yağlanmaya ve özellikle karaciğer yağlanmasına da olumlu etki eder. Doğal yayık tereyağında bulunan bütirat maddesi vücuttaki iltihabı azaltmaya ve faydalı keton üretimine destek olur. Tuz ise böbrek üstü bezlerinin çalışmasını ve nitrik oksit dengesini destekler. Ayrıca fazla kahve içildiğinde vücuttan bazı mineraller atılabilir. Bu yüzden az miktarda tuz eklemek dengeyi korumaya yardımcı olur. Bu malzemeler birlikte kullanıldığında hem tadı doyurucu olur hem de kan şekeri daha dengeli seyreder. İnsanlar üzerinde yapılan çalışmalarda da bu desteklenmiştir. 2022 yılında yapılan geniş bir değerlendirmede düzenli kahve tüketiminin damar esnekliğini artırdığı gösterilmiştir. Bu etki damarların ne kadar rahat açılıp kapandığını gösteren bir ölçümle değerlendirilir. Yani damarların esnekliği doğrudan ölçülür. Bu ikinci içeceğin hazırlanışı da şöyledir. Yaklaşık 12 ons kaliteli, organik ve küfsüz kahve hazırlanır. Ben uzun zamandır aynı türden kahveyi kullanıyorum. Ama elbette siz de güvenilir bir markayı tercih edebilirsiniz. Bunu isterseniz doğrudan internetten de araştırabilirsiniz. Polifenol oranı yüksek, klorojenik asit bakımından zengin ve küf riski olmayan bir kahve tercih etmek yeterlidir. Yaklaşık 12 ons bu kahveden hazırlıyorsunuz. Bunun içine bir yemek kaşığı iyi kalite zeytinyağı ekliyorsunuz.
Piyasadaki zeytinyağlarının büyük kısmı ne yazık ki yeterince kaliteli değildir. Bu yüzden güvendiğiniz bir markayı seçmeniz önemlidir. Bir yemek kaşığı zeytinyağı yeterlidir. Sonrasında doğal yayık tereyağı gibi katkısız bir tereyağından bir yemek kaşığı alıp kahveye ekliyorsunuz. Ardından bir tutam kaliteli tuz ilave ediyorsunuz. Bunu ya bir blenderdan geçiriyorsunuz ya da bir kaşıkla güzelce karıştırıyorsunuz. Ardından yavaş yavaş içiyorsunuz. Bu kahveyi sabah uyandıktan yaklaşık 1,5 saat sonra içmeniz daha uygundur. Öğleden sonra 12'den sonra içmenizi önermem. Çünkü kafeinin etkisi uzun sürer ve uykuyu olumsuz etkileyebilir. Bu içecek aslında sabah için iyi bir alternatiftir. Şekerli poğaça, simit, beyaz ekmek, mısır gevreği ya da yoğun karbonhidratlı kahvaltılar yerine bunu tercih edebilirsiniz. Şimdi üçüncü içeceğe geçelim. Buna damar açıcı, kakao destek içeceği diyorum. İsmi biraz uzun olabilir. Bu içecek nitrik oksit üretimini artırmaya yardımcı olur. İnsülini dengeler ve yağ yakımını destekler. Çoğu insan kakaoyu sadece tatlı zanneder. Oysa ham, organik ve şekersiz kakao damar sağlığı üzerine en çok çalışılmış besinlerden biridir. Hatta pancardan bile daha çok tercih ederim. Çünkü pancar kan şekerini hızlı yükseltebilir. Kakao ise bunu yapmaz. Bu konuda yapılan araştırmalar oldukça güçlüdür. Şimdi neden işe yaradığını sakince anlatalım. Ham kakao flavonol bakımından çok zengindir. Bu maddeler nitrik oksit üretimini arttırır. Damarların esnekliğini destekler. Damar sertliğini azaltır. Tansiyonu düşürmeye yardımcı olur. Oksitlenmiş LDL kolesterolü azaltır. İnsülin duyarlılığını artırır. İltihabı düşürür ve HDL seviyesini destekler. HDL dediğimiz iyi kolesterol, damarların adeta temizlik yapan sistemi gibidir. Bunun artmasını isteriz ve kakao bu konuda da destek sağlar. Bugüne kadar kalp ve damar sağlığı üzerine en güçlü etkileri gösterilmiş besinlerden biridir. İnsanlar üzerinde yapılan büyük bir çalışmada bu açıkça görülmüştür. Harvard Üniversitesi tarafından 2006 yılında yayımlanan bir çalışmada kakao flavonollerinin kan akışını belirgin şekilde iyileştirdiği gösterilmiştir. Bu çalışmada damar iç yüzeyinde sorun olan yetişkinlere flavonol oranı yüksek kakao verildi. Sonrasında damarların genişleyip daralma kabiliyetini ölçen güvenilir bir test yapıldı. Sonuçlar çok dikkat çekiciydi. Damar esnekliğinde yaklaşık %400 oranında bir iyileşme görüldü. Bu damar sağlığının doğrudan bir göstergesidir. Ama çalışmalar bununla da sınırlı değil. 2015 yılında yapılan ve birçok araştırmanın birlikte değerlendirildiği bir çalışmada kakao flavonollerinin büyük tansiyonu, küçük tansiyonu, CRP gibi iltihap göstergelerini ve açlık insülinini anlamlı şekilde düşürdüğü görüldü.
2022 yılında yapılan ve 21 bin kişinin katıldığı geniş bir çalışmada da günlük kakao desteğinin kalp ve damarla ilgili olayları %27 oranında azalttığı gösterildi. Bu gerçekten çok güçlü bir sonuçtur. Şimdi bu içeceği nasıl hazırlayacağınızı anlatalım. Bir yemek kaşığı organik ve ham kakao tozu kullanıyorsunuz. Bunun üzerine 8 ile 10 ons arasında ılık su ya da şekersiz Hindistan cevizi sütü ya da şekersiz makademya sütü ekleyebilirsiniz. İçine çeyrek çay kaşığı kadar seylan tarçını, bir tutam deniz tuzu da ilave ediyorsunuz. Tadı biraz daha yumuşasın. İsterseniz yarım çay kaşığı kadar doğal bal ekleyebilirsiniz. Bunun içine ayrıca bir çay kaşığı kadar MCT yağı ekliyorsunuz. Bu hem damar genişlemesine hem de vücutta keton üretimine destek olur. Kakao içindeki flavonoller kana karıştığında, damar iç yüzeyine ulaştığında nitrik oksit üretimi hızlanır. Yaklaşık yarım saat içinde damarlar daha rahat gevşer. Kan akışı artar. İnsülin duyarlılığı iyileşir. Vücuttaki iltihap düzeyi düşmeye başlar. Bu içeceği egzersiz öncesinde destek olarak ya da akşam yemeğinden sonra hafif bir tatlı niyetine de içebilirsiniz. Birçok kişi çikolatanın sağlıksız olduğunu düşünür. Bu büyük ölçüde doğrudur ama ham kakao farklıdır. Bugüne kadar nitrik oksit arttırıcı ve iltihap azaltıcı etkisi en güçlü besinlerden biri olarak kabul edilir. Şimdi sırada iki içeceğimiz daha var. Dördüncü içecek, elma sirkesi ve tarçınla hazırlanan ve insülini dengeleyen metabolik destek içeceğidir. Elma sirkesi dünyada en çok araştırılmış doğal desteklerden biridir. Damar sağlığında neden işe yaradığı da bu çalışmalarla ortaya konmuştur. Yapılan araştırmalara göre elma sirkesi insülin duyarlılığını arttırır. Yemekten sonraki kan şekerini %20 ile 34 arasında düşürebilir. Trigliseritleri azaltır, tokluk hissini artırır. Bu da öğün aralarında atıştırmayı azaltır ve yağ yakımına destek olur. İnsülinin düşmesi ve iltihabın azalması damarlarda plak oluşumunun yavaşlaması anlamına gelir. 2018 yılında yapılan bir çalışmada elma sirkesinin insülin direnci olan kişilerde açlık şekeri ve HbA1c değerlerini düşürdüğü gösterilmiştir. Başka bir çalışmada da yemek öncesi elma sirkesi kullanmanın yemekten sonraki kan şekerini %34 oranında azalttığı görülmüştür. Tarçın da bu etkiyi daha da güçlendirir. İnsülin duyarlılığını artırır. Açlık şekerinin düşmesine yardımcı olur ve iltihabı artıran maddeleri azaltır. Şimdi bunun tarifi de oldukça basittir. 1 ya da 2 yemek kaşığı organik, doğal ve üzerinde tortusu bulunan elma sirkesi kullanıyorsunuz. Üzerine 8 ons su ekliyorsunuz. Yarım çay kaşığı seylan tarçını ilave ediyorsunuz. İsterseniz bir miktar limon suyu da ekleyebilirsiniz.
Bunu gün içinde en çok karbonhidrat içeren öğünden önce içmeniz daha uygundur. Damarlarınız bu karışımdan fayda görür. Şimdi 5. içeceğe geldik. Buna zerdeçal altın damar içeceği diyorum. Tadı tatlıya benzer ama etkisi adeta bir destek gibidir. Bu içeceğin etkili olmasının nedeni şudur. Zerdeçal ve karabiber birlikte kullanıldığında CRP-IL6, fibrinojen ve oksitlenmiş LDL gibi iltihap değerlerini belirgin şekilde düşürmeye yardımcı olur. Aynı zamanda iç organların etrafındaki yağlanmanın azalmasına da destek verir. Zerdeçalın içindeki kurkumin maddesi bugüne kadar en güçlü iltihap azaltıcı maddelerden biri olarak kabul edilir. İnsanlar üzerinde yapılan birçok kontrollü çalışmada kurkuminin CRP değerini bazı ilaçlar kadar etkili şekilde düşürdüğü, bunu da yan etki oluşturmadan yaptığı gösterilmiştir. Şimdi bunun nasıl hazırlanacağını anlatalım. 10 ons kadar ılık ve şekersiz Hindistan cevizi sütü kullanıyorsunuz. Bunun içine yarım çay kaşığı kaliteli zerdeçal, bir tutam karabiber, yarım çay kaşığı zencefil ve yarım çay kaşığı tarçın ekliyorsunuz. İsterseniz bir yemek kaşığı kadar doğal tereyağı ya da sade yağ da ilave edebilirsiniz. Hepsini güzelce karıştırıyorsunuz ya da kısa süre blenderdan geçiriyorsunuz. Sonra yavaş yavaş içiyorsunuz. Bu içecek yağ yakımını destekler, damarları sakinleştirir ve stres hormonunun dengelenmesine yardımcı olur. Bu yüzden akşam son öğünden sonra içmek için oldukça uygundur. Büyük ihtimalle birçok doktor bu tür desteklerden size hiç söz etmemiştir. Çünkü sistem genelde hastalık yönetimine odaklanır, önlemeye ya da geriye çevirmeye değil. Anlattığım bu içeceklerin hiçbiri reçete gerektirmez, kazanç sağlamaz, kimseyi hasta tutmaz. Elbette bu içecekler tek başına her şeyi çözmez. Ama metabolizmanın yeniden dengelenmesinde, iltihabın azalmasında ve kalp damar göstergelerinin değişmesinde önemli bir destek oluştururlar. Eğer bu değerleri ölçtürüyorsanız, şimdi ölçtürüp bu içecekleri yaklaşık bir ay boyunca sırayla kullanabilir, sonra tekrar ölçüm yapabilirsiniz. ApoB, CRP, homosistein, A1C, açlık insülini, trigliserit ve HDL gibi değerlerdeki değişimi net olarak görebilirsiniz. Şimdi bu konuyla ilgili sizden gelen sorulara geçmeden önce size küçük ama faydalı bir kaynak hazırladığımı da söylemek istiyorum. Çünkü yıllardır sağlıklı dediğimiz bazı sebzeler fark etmeden bağırsakları yorabiliyor, vücutta iltihabı artırabiliyor ve göbek çevresinde yağlanmaya zemin hazırlayabiliyor. Bu yüzden gerçekten yağ yakımını desteklemek isteyenler için hangi 5 sebzeden uzak durulması gerektiğini ve yerine nelerin tercih edilebileceğini anlatan küçük bir rehber hazırladım. Bu çoğu kişinin bilmediği ama vücudun aslında çok iyi bildiği bir gerçektir. Bu listeye ulaşmak isteyenler açıklama bölümündeki ilk bağlantıyı kullanabilir ya da ekrandaki kodu telefonuyla okutabilir. Daha az iltihap, daha az kafa karışıklığı ve daha hafif bir beden için küçük ama etkili bir adımdır.
Şimdi isterseniz sorularınıza geçelim. Bu içecekler gerçekten damar plaklarını geriye çevirebilir mi yoksa sadece yeni oluşumları mı önler diye soranlar oldu. Araştırmalar her ikisini de desteklediğini gösteriyor. Yani hem var olan plakların gerilemesine katkı sağlar hem de yenilerinin oluşmasını yavaşlatır. Bu yüzden koruyucu amaçla da içilebilir hali hazırda sorunu olanlar için de destek olabilir. Peki her birini ne sıklıkla içmek gerekir? Her gün mü, haftada mı, yoksa sadece tahliller kötü çıktığında mı? 5 farklı seçenekten söz ettik. Hepsini her gün içmenizi önermem. Bu fazla olur. Ama bu 5 içecekten günde en az birini seçip düzenli olarak içmek iyi bir yaklaşımdır. Hangisi size daha uygunsa onunla başlayabilirsiniz. Ben olsam şöyle yapardım. Bugün anlattıklarımdan bir tanesini seçer, 7 gün üst üste onu içerdim. Bir hafta yani. Sonraki hafta başka birine geçerdim. Yine 7 gün boyunca aynı şekilde devam ederdim. Bu dönüşümlü sistem hem kolay hem sürdürülebilir olur. Eğer prediyabetim varsa ya da diyabetim varsa hangisiyle başlamak daha güvenlidir diye soranlar için şunu söyleyebilirim. İkinci içecek, yani zeytinyağı, tereyağı ve tuzla hazırlanan kaliteli kahve bu grup için genelde daha güvenli bir başlangıç olur. İnsülin direnci olanlar için de aynı şekilde uygundur. Peki aynı gün içinde 2 ya da daha fazla içecek birlikte içilebilir mi? Bu biraz fazla olabilir. En fazla 2 taneyle sınırlı kalmak daha uygundur. Günde en az bir tanesi yeterlidir. Mesela sabah kahveli olanı akşam da kakao içeceğini tercih edebilirsiniz. Nar suyunu şekeri kısıtlayanlar ya da ketojenik beslenenler içebilir mi sorusu da geliyor. Eğer ketoziste kalmak istiyorsanız, yani ketojenik ya da çok düşük karbonhidratlı besleniyorsanız, nar suyunu şimdilik ertelemek daha iyi olur. Çünkü kan şekerini az da olsa yükseltebilir ve ketozisten çıkmanıza neden olabilir. Bu durumda diğer seçeneklerden birini tercih edebilirsiniz. Bu içeceklere stevia ya da keşiş meyvesi gibi tatlandırıcılar eklenir mi, faydasını bozar mı diye soranlar da var. Stevia, keşiş meyvesi, ksilitol ve eritritol gibi tatlandırıcılar genelde uygundur. Ama normal şeker, aspartam ve sukraloz gibi tatlandırıcılardan uzak durmanızı öneririm. Peki bu içecekleri kullanmaya başladıktan sonra tansiyon, ApoB ya da CRP gibi değerlerde ne zaman değişim görülür? Genelde yaklaşık 30 gün içinde tahlillerde fark oluşmaya başlar. İlk gün ölçüm yaptırıp 30 gün sonra tekrar bakıldığında aradaki değişim net şekilde görülür. Sadece tahliller değil, kişi kendini de daha iyi hissetmeye başlar. Yani ortalama bir ay yeterli bir süredir. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Hangi içecekle başlayacağınızı merak ediyorum. Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bizi YouTube üzerinden izleyenler için de şunu rica edeyim. Bu videoyu faydalı bulduysanız sevdiklerinizle paylaşmanız gerçekten çok kıymetlidir.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada eğer bu anlatım hoşunuza gittiyse yakın zamanda günde 4 yumurta yemenin beyin karın yağlanması ve uzun yaşam üzerindeki etkilerini anlattığım yeni bir videoda paylaştım. Eskiden yumurtaya haksız yere birçok şey yüklendi. Yıllarca damar tıkar, kolesterolü yükseltir denildi. Şekerli gevreklerin üzerine kalp sağlığı etiketi yapıştırılırken gerçek gıdalar olan yumurta, tereyağı ve et kötü ilan edildi. Bunun altında tanda da kolesterolün tek başına kalp hastalığına sebep olduğu düşüncesi vardı. Ekranda birazdan çıkacak videoya tıklayarak oradan da devam edebilirsiniz. Bir sonraki anlatımda tekrar görüşmek üzere.